Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adlı kitabı takip ediyorduk ve 23. sözü de buraya alan Bediüzzaman Hazretleri her iki makamını da iktibas etmiş ve ikinci mebhasın 5. nüktesine kadar gelmiştik. Oradan devam ediyoruz. İnsan bu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Çok ehemmiyetli istidat, kabiliyet ona verilmiş. Ve o istidadata göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş. Ve insanı o gayeye ve o vazifeleri çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Başka yerde izah ettiğimiz vazife-i insaniyetin, insanlığın vazifesinin ve ubudiyetin, kulluğun esasatını şurada icmal edeceğiz. Ta ki ahsin takvim sırrı anlaşılsın. Yani Zariyat suresinin 56. ayet-i kerimesinde mealen Cenab-ı Hak, ben cinleri ve insanları yalnız beni tanısınlar, iman ile ibadet etsinler diye yarattım diyor. Genel yaratılış amacımız bu. İman ve ibadet, Allah'ı tanımak. Ancak bunun detaylarına girdiğimiz zaman diğer canlılardan farklı olarak, hatta meleklerden bile ayrı kabiliyetlere donatılmış olmamızın bize yüklediği bir takım vazifeler var. Detaylarını da Bediüzzaman şöyle anlatıyor. İşte insan şu kainata geldikten sonra iki cihet ile ubudiyeti kulluğu var. Bir ciheti gaibane bir surette bir ubudiyeti, bir tefekkürü var. Yani görmediği Cenab-ı Hakk'a huzuruna, dergahına durarak ibadetini arz etmek. Diğeri hazırane muhatabı surette bir ubudiyeti, bir münacatı vardır. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu eşi benzeri olmayacak güzellikle yaratılmış varlıkları inceleyerek, temaşa ederek maşallah, sübhanallah, Allahu Ekber diye takdir etmek manası bir tefekkür ibadeti var. Bir de huzuruna durup Allahu Ekber diyerek de mi namaz kılmak şeklinde özellikle bir ubudiyeti kulluğu ve duası var.
Birinci vecih şudur ki, kainatta görünen saltanat-ı rububiyeti, Cenab-ı Hakk'ın Rablık saltanatını itaatkârane tasdik edip kemalatına ve mehasinine hayretkerane nezaretidir. Yani İmam Gazali Hazretlerinden daha evvel de Bediüzzaman'dan naklettiğimiz leyse fil imkan ebdu mimma kan demiş o büyük imam. Yani bu kainatta, bu mükevvenatta bu gördüğümüzden daha güzelini tasavvur etmek dahi mümkün değildir. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bu kainattaki mükemmeliyet ve güzellikleri görüp, bakıp, nezaret etmek, hayretle, takdirle karşılık vermek. Sonra Esma-i Kutsiye İlahiye'nin, Cenab-ı Hakk'ın ilahi mukaddes isimlerinin nukuşlarından ibaret olan bedi sanatları, eşsiz güzellikteki sanatları birbirinin nazarı ibretlerine gösterip dellallık ve ilancılıktır. Maşallah, Allah ne güzel yaratmış diye birbirimize bu güzellikleri hayretkerane, takdirkerane ilan etmek. Sonra her biri birer gizli hazine-i maneviye, manevi birer hazine hükmünde olan Esma-i Rabbaniye'nin, Cenab-ı Hakk'ın Rabbani isimlerinin cevherlerini idrak terazisiyle tartmak, kalbin kıymet şinaslığı ile takdirkerane kıymet vermektir. Sonra kalemi kudretin mektubatı hükmünde olan mevcudat sayfelerini arz ve sema yapraklarını mütalaa edip hayretkerane tefekkürdür. Ya önemli. Yani Cenab-ı Allah bu kainatı muhteşem ve muazzam ve çok anlamlı bir kitap olarak yaratmış. Yeryüzü ayrı bir sayfa, yeryüzü sayfasında 400 bin nebatat ve hayvanat kitapları da var ayrıca. Bir sayfada 400 bin bitki ve hayvan kitaplarını yazmış Cenab-ı Hak. Gökler alemine baktığımız zaman sema alemini dolduran yıldızların ayrı ayrı güzellikleri, nakışları, düzenli vaziyetleri, burçları, güneşleri, ayları, galaksileri, her şey insan için okunması gereken muazzam bir kitap gibi kainatta. Öyleyse hayretkerane tefekkürle yeryüzünü ve gökyüzünü incelemesi ve Ya Celil-i Zülcemal, Ya Cemil-i Zülkemal gibi Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını zikrederek hayretini ve Allah'a olan muhabbetini göstermesi icap ediyor. Kulluğun bir tarafı da bu.
Sonra şu mevcudattaki zinetleri, süslü vaziyetleri ve latif sanatları istihsan kerane beğenerek temaşa etmekle onların Fatır-ı Zülcemal'inin marifetine muhabbet etmek ve onların Sani Zülkemal'inin huzuruna çıkmaya ve iltifatına mazhar olmaya bir iştiyaktır. Görmediği Rabbinin huzuruna varmak için bir şevk, bir arzu içinde olmak, bu alemdeki bütün varlıkları görerek, o mükemmelliği, o güzellikleri seyrederek onları yaratan Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmeye bir iştiyak, bir arzu hissetmek. İkinci vecih huzur ve hitap makamıdır ki eserden müessire geçer. Yani bir kitap şeklindeki kainattaki bütün varlıkları inceleyerek o eserdeki güzelliklerden eser sahibine geçmek, onu anlamak. Yani kitap varsa yazarı da var, eser varsa sanatı da var deyip ona intikal etmek. Görür ki bir Sani Zülcelal kendi sanatının mucizeleri ile kendini tanıttırmak ve bildirmek ister. O da iman ile, marifet ile mukabele eder. Yani her şey kendiliğinden tabii tesadüfi sebepler sonucu her nasılsa meydana gelmiş demek yerine en küçük varlıktan en geniş varlıklara kadar, atomlardan galaksilere kadar, sinekten semavat kandili yıldızlara kadar her şeyde bir nizam, bir düzen olduğunu görmek suretiyle Cenab-ı Hakk'ın kendisini tanıttırmak ve sevdirmek istemesine mukabil eserleriyle o da iman ile tanıyıp ibadet yaparak kendisini ona sevdirmek için çalışır, mukabele eder. Sonra görür ki bir Rabb-ı Rahim, çok merhametli, terbiye edici bir zat Cenab-ı Hak, rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister. O da ona hasr muhabbetle, muhabbetini ona tahsis ederek, tahsisi taabbütle, ibadetini de doğrudan Allah'a tahsis ederek kendini ona sevdirir. Sonra görüyor ki bir mün'im-i kerim, son derece kerem, ikram sahibi, nimet veren bir zat Hak Teala, maddi ve manevi nimetlerin lezizleriyle onu perverde ediyor, yediriyor, içiriyor, rızıklandırıyor. O da ona mukabil fiiliyle, haliyle, kaliyle, diliyle, hatta elinden gelse bütün hasseleri, duygularıyla, cihazatıyla şükür ve hamdü sena eder. Bu önemli.
Yani nice sofralar var. İnsanlar sofradan istifadesini yapıyor. Ne besmeleyle başlıyor, ne duayla kalkıyor. Sanki yolda bulmuş ganimet malı gibi hırsızcasına gasıbane o nimetlerden istifade ediyor. Hiç onu veren Allah'a minnet duygusu, teşekkür duygusu taşımıyor. Allah böyle olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Bir mümin Allah'ın nimetlerini yerken içerken mutlaka Bismillahirrahmanirrahim der. Yerken basit topraktan domates, patates, patlıcan, salatalık, envai çeşit nimetleri çamurdan yaratan Allah'ın kudret ve azametini düşünür. Sonunda da dua ederek bizi yediren ve içiren ve Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun diye en kısa duayı en azından bunu yaparak sofradan kalkar. Hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir nimette mazhar olmamış gibi ben paramla aldım yiyorum havasından minnetsiz böyle olmaz. Böyle olmaz. Sofralarımızdan duasız kalkmamak lazım. Elin gavuru dediğimiz adamlar bile filmlerinde bakıyoruz. Sofrayı kuruyorlar, değil mi? Boydan boya kalabalık bir aile. En yaşlı işte büyük baba, dede neyse evvela bir dua ediyor. Hepsi de amin diyor. Sonra yemeye başlıyorlar. Yani kendi toplumlarını filmle, sinemalarla eğitmeye çalışıyorlar. Bizim filmlere bakıyoruz. Bir acayip bir şey. Yani böyle olmaz canım. Hiç olmazsa toplumumuzu, Müslüman ahalimizi eğitecek filmler de yapılması lazım. Yani bu vesileyle TRT'ye de bir mesajımız olmuş olsun. Yani biraz bu millete Müslüman olduğunu hatırlatan, namazı, niyazı, ahlakı sevdiren filmler de yapsınlar canım. Yani bir takım tarihi filmlerde sürekli kılıç, top, tüfek, savaştan olmasın. Biraz da ahlak, eğitim bunlar da yapılsın yani. İman, ibadet de öğretilsin. Sonra görüyor ki bir celil-i cemil şu mevcudatın aynalarında kibriya ve cemalini ve celal ve cemalini izhar edip nazar-ı dikkati celbediyor. O da ona mukabil Allahu Ekber, Subhanallah deyip mahviyet içinde hayret ve muhabbetle secde eder. Sonra görüyor ki bir gani mutlak, mutlak zengin olan göremediğimiz Rabbimiz bir sehaveti mutlak, mutlak bir cömertlik içinde nihayetsiz servetini, hazinelerini gösteriyor. O da ona mukabil tazim ve sena içinde kemal iftikar ile sual eder ve ister.
Sonra görüyor ki o Fatır-ı Zülcelal yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, barekallah diyerek tahsin ile, Sübhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile, beğenmek suretiyle mukabele eder. Yani insanın, mümin insan olmanın gereklerini Bediüzzaman anlatıyor. Mümin insan bunu yapar. Ama imandan nasibi olmayan zaten bunların alakası yoktur. Onlar kendi yerlerini daha dünyadan tercih etmişlerdir. Ebedi azap memleketi, Allah korusun. Sonra görüyor ki bir vahid-i ahad şu kainat sarayında taklit edilmez sikkeleri imzalarıyla, ona mahsus hatemleri mühürleriyle, ona münhasır turraları damgalarıyla, ona has fermanlarıyla bütün mevcudata damgayı vahdet, birlik damgası koyuyor ve tevhidin ayatını nakşediyor. Ve afak-ı alemin aktarında, alemin her tarafında vahdaniyetin, yani Cenab-ı Hak tek olduğunun bayrağını dikiyor ve rububiyetini ilan ediyor. O da ona mukabil tasdik ile, iman ile, tevhid ile, izan ile, şehadet ile, ubudiyet kulluk ile mukabele eder. Yani namazını kılarken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyoruz ya, ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve Resulü elçisidir diyoruz. Yani şahitlik yapıyoruz bunun böyle olduğuna. İşte bu çeşit ibadat ve tefekküratla hakiki insan olur. Ahseni takvimde en güzel bir biçimde yaratılmış olduğunu gösterir. İmanın yümnü ile emanete layık emin bir halife arz. Yeryüzünde Allah'ın emin, güvenilir bir halifesi, vekili olur. Ey ahseni takvimde en güzel surette yaratılan ve su ihtiyarıyla iradesini kötüye kullanarak esfeli safilin tarafına, yani cehennemin en alt tabakalarına doğru giden gafil insan, beni dinle, ben de senin gibi gençlik sarhoşluğuyla gaflet içinde dünyayı hoş ve güzel gördüğüm halde gençlik sarhoşluğundan ihtiyarlık sabahında ayıldığım dakikada o güzel zannettiğim ahirete müteveccih yönelik olmayan dünyanın yüzünü nasıl çirkin gördüğümü ve ahirete bakan hakkı yüzün ne kadar güzel olduğunu 17. sözün ikinci makamındaki iki levhayı hakikate bak, sen de gör. Bunu daha önceki dersimizde okuduk. İki tane levhadan bahsediyor. Ehli dünyanın gördüğü dünya nasıl?
Ehli iman, müminlerin gördüğü dünya nasıl, iki bakış açısının farkını nazara vermiş. Birinci levha, ehli dalalet gibi fakat sarhoş olmadan gaflet perdesiyle eskiden gördüğüm ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder. İkinci levha, ehli hidayet ve huzurun hakikati dünyalarına işaret eder. Eskiden ne tarzda yazılmış, o tarzda bıraktım. Şiire benzer fakat şiir değillerdir diye oraya havale ediyor. Biz de o dersi yaptık zaten. Böylece dersin Bediüzzaman 23. söz olarak iki mebhası bölümüyle bitirmiş oldu. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Yani Musa Aleyhisselam'ın duasını almış buraya. Gönlüme genişlik ver Rabbim, işimi kolaylaştır, dilimden tutukluğu çöz, ta ki sözümü iyice anlasınlar. Taha suresinde Musa Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hakk'a yaptığı duasını Bediüzzaman dersin sonuna almış. Allahümme salli ala zâtil Muhammediyetil latifetil ahadiyeti şemsi semail esrari ve masaril envari ve merkezi medaril celali ve kutbil felekil cemal. Allahümme bi sırrı ledeyke ve bi seyrihi ve bi sırrıhı ileykin emin havfi ve agil utreti ve edhib huzni ve hırsi ve kunli ve huzni ileyke minni verzuknul fenâe anni ve la tec'alni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi vekşifli an kulli sırrın sırrı mektumin ya hayya kayyum ya hayya kayyum ya hayya kayyum verhamni verham rufakâi verham ehlel imani vel Kur'an'ı amin ya erhamer rahimin ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Yani bu duanın da meali kısacık şöyle, onu da okuyalım, çok önemli. Allah'ım sırlar semasının güneşi, nurların mazharı, celal dairesinin merkezi, cemal feleğinin kutbu olan ehadiyete mensup Muhammed'in aleyhissalatü vesselam latif zatına salat eyle. Allah'ım onun senin katındaki sırrı ve onun sana olan manevi yakınlığı hürmetine korkumu emniyete çevir, hatalarımı sil, hüzün ve hırsımı gider, benim destekçim ol, beni benden alıp kendine götür, yaklaştır, benliğimden geçmeyi bana nasip et, beni nefsime meftun ve hislerime perdelenmiş kılma, bana her gizli sırrı aç. Ya Hayy ya Kayyum, ya Hayy ya Kayyum, ya Hayy ya Kayyum, bana merhamet et.
Arkadaşlarıma merhamet et. Ehli iman ve Kur'an'a merhamet et. Duamızı kabul buyur. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi ve ey kerem sahiplerinin daha çok kerem sahibi olan Allah'ım. Ve müminlerin de duaları ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur sözleriyle sona erer diye dersini bu güzel duayla Bediüzzaman bağlamış oldu. Bu duaya biz de amin diyoruz. Rabbimiz hakkımızda aynen kabul buyursun inşallah. Lillahil Fatiha.